Herkese selamlar. Bugün çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün semizotu ile gözleme yapacağım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Semizotlarını annemin bahçesinden topladık. Hepsi kendiliğinden çıkmış, organik, yani hazır değil, pazardan almadım. Ama siz isterseniz pazardan da alabilirsiniz. Eğer yakınınızda bahçeniz varsa biliyorsunuz bütün sebzelerin dibinde semizotu çıkıyor. Çok faydalı, çok yararlı bir bitki. Hepiniz biliyorsunuz eminim. Tabii şurada bu kadar daha var. Şöyle birkaç demet olacak şekilde. Şimdi ben bunları güzelce doğrayacağım. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım ne yapacağımı. Semizotlarımın hepsini bu şekilde doğradım küçük küçük. Yanına da bir adet kuru soğan küp küp doğradım. Bir yemek kaşığı salçam var. Ve yine isteğe göre baharatlarım var. Karabiber, pul biber ve biraz da kuru nane koyacağım. Şimdi ocağıma tenceremi koydum. Altını açıyorum. İçerisine 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum ve soğanlarımı ilave ediyorum. Bazen kafam karışıyor. <laughs> Kelimeleri bile unutuyorum bazen. Hepsi çocukların gerginliğinden emin olabilirsiniz. Çünkü her zaman çekim arasında mutfağa dalabiliyorlar. <laughs> Ben de bu panikle çektiğim için hep tedirginim. Bilginiz olsun. Evet, önce soğanlarımı kavuracağım biraz. Daha sonra salçayı ilave edeceğim. Semizotlarını çok fazla pişirmeyeceğim. Göstereceğim zaten size. Kuru soğanlarım hafif pembeleşti. Bunlar beyaz soğan olduğu için bu arada çok fazla pembeleştiği, piştiği belli olmuyor. Şimdi salçamı koyuyorum. Domates, biber fark etmez. Benimki karışık. Siz isterseniz domates varsa domates, biber varsa biber de koyabilirsiniz. Evet, salçam da kızardı. Şimdi semizotlarını ilave ediyorum. Sadece bir iki döndürüp kapatacağım. Burada tuz ve baharatlarımı ekliyorum. Hepsini birlikte karıştıracağım.
Yani burada amaç semizotunu pişirmek değil, sadece salça ve kuru soğanla karıştırmak. Daha sonra zaten bir iki dakika pişirip kapatacağım altını. Çünkü zaten biliyorsunuz hamurun içine koyup pişirdiğimiz zaman da pişecek. Evet, hepsi bu kadar. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Çünkü eğer pişirmeye kalkarsak semizotlarımız sulanacak ve hamurun içine zaten koyamayacağız. Hem vitamin de ölmüş oluyor. O yüzden sadece salçanızı, soğanlarınızı kavurun. Baharatlarınızı da koyup semizotunuzla birlikte karıştırın. Hepsi bu kadar. Bir iki döndürüp ocağın altını kapatın. Şimdi ben hamurun yapımına geçeceğim. Evet, unumu da hazırladım. Burada yaklaşık 3 kilogram un var. İçine de 40 gram yaş maya koydum. Ve 3 yemek kaşığı da tuz koyacağım. Kaya tuzu. Yoğurmaya başlayacağım. Suyunuz ılık olsun. Zaten bütün ev hanımları eminim hamur yapmayı biliyordur. Ben yavaş yavaş başlayacağım. Normalde ilk önce hamur yapıp sonra içini hazırlamam lazımdı ama ben sabah semizotlarını temizlediğim için ilk önce onu aradan çıkarıp sonra hamur yapmak istedim. Zaten zamanım olduğu için benim için bir problem yok. Şimdi arkadaşlar hamurumu yapacağım ve daha sonra mayalamaya bırakacağım. Evet, bu şekilde hamurumu yapmaya başladım. Tek elde olduğu için biraz zor oluyor. Eylül de sağ olsun annesinin yanında yine. Değil mi Eylül?
Evet.
O minik ayakların görünüyor. Evet, hamurumuzu bu şekilde yavaş yavaş suyunu ilave ederek yoğurabilirsiniz. Şimdi ben iki elle yapmaya başlayacağım. Ve sonra kıvamını sizlerle paylaşacağım yine. Evet arkadaşlar, hamurum yavaş yavaş olmaya başladı. Undan tamamen arındıktan sonra, yani hamur haline aldıktan sonra şöyle altını sıvı yağ ile yağladım. Şimdi tersini çevireceğim. Diğer tarafı da yağlayacağım. Yani hem yapış yapış olmuyor hem de çok rahat, çok güzel bir hamur elde etmiş oluyorsunuz. Evet, diğer tarafına da biraz sıvı yağ döküyorum. Bu şekilde. Şimdi bakın, o kadar parlak güzel bir hamur olacak ki. Şimdi dilediğiniz kadar yoğurabilirsiniz. Bu arada ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Ve daha çok kabarır, daha çok mayalanır. Bu annemin yöntemi. Annem böyle yoğururdu. Ben de o yüzden annemden öğrendiğimi uyguluyorum.
Böyle çevire çevire yoğurabilirsiniz. Hamurun güzelleştiğini, iyice yoğrulmuş olduğunu nasıl anlarız demek istiyorsanız, yani diye sorarsanız, hamur yoğurduğunuz zaman eğer hamurunuzda baloncuklar çıkmaya başlıyorsa, siz yoğurduğunuz zaman patlayan balon sesleri duyuyorsanız emin olun çok güzel bir hamur yoğurmuş olmuşsunuzdur. Bu arada yoğurdum tabii. Evet. Bu şekilde yoğurduktan sonra şöyle bir kenara toplayıp kapağını kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Hazır gözleme hamuru yapmışken tabii ki sebzeli gözleme yapmamak olmaz daha doğrusu. Şimdi sebzeli gözleme içinde 2 adet kapya biberim, 2 adet yine yeşil biber, şöyle 4-5 adet küçük patates, onları rendeleyeceğim. 1 adet de büyük patlıcanım var. Burada da 2 adet kuru soğanım var. Daha sonra sıvı yağ, baharatlarla bunları harmanlayacağım ve bunları da gözleme yapacağım. Şimdi aşama aşama sizlerle paylaşacağım bunları da. Tek püf noktası, bütün sebzeleri küçük küçük doğruyoruz. Çiğ olarak pişireceğiz çünkü. Evet, siz orada beni beklerken ben kamera arkasında harıl harıl çalıştım tabii ki. Bütün sebzeleri doğradım. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz ama lütfen ince olmasına dikkat edin ki gözlemenin arasında pişsin. Bu arada patateslerimi rendeledim ama sıkmayı unuttum. Şimdi bunları sıkacağım. Suyunu sıkmamız gerekiyor. Yoksa çok sulanıyor biliyorsunuz patates rendelendiği zaman. O yüzden sıkıp ekleyin. Bu da bilginiz aklınızda olsun. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kuru nane, karabiber ekleyeceğim. Ve yine yeteri kadar tuz ve 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ. Bunu şimdi bir güzel karıştıracağım ve geleceğim. Evet, gözlemelerim için sebzelerimi de bu şekilde karıştırdım, hazır. Şimdi hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Mayalanınca yapmaya başlayacağım zaten. Yapım aşamasında görüşürüz. Evet, saatler sonra, yani 1-1,5 saat sonra hamurum gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi hemen gözlemelerimi yapmaya başlayacağım. Böyle küçük küçük yuvarlaklar yapıp bir kenara alıyorum. Evet, bu şekilde küçük küçük bezeler yapıyoruz. Hamuru bu şekilde elimle açacağım. Bugün oklava kullanmayacağım. Önce elinizle hafif böyle semizotumuzdan içine koyuyoruz.
Ve üzerini kapatıyoruz. Şimdi sacın üstüne alacağım ve pişireceğim. Evet. Tüp sacımızın üzerinde gözlemelerimizi yapmaya başladık. Arkadaşlar biz gözlemelerimizin yavaş yavaş sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz çok beğenerek ve severek yiyoruz şu anda. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.